Öztürk Serengil'in magazin basınıyla yaşadığı problemler, kendisinde beğendiği ve beğenmediği özellikler ve Curcuna seksen üç olayı. Öztürk Serengil kariyerinin başında alkolün bu meslekteki en büyük yılan olduğunun farkına vardığını, buna rağmen basının kendisini her zaman alkolik olarak göstermesinden yakınır. Üstad şöyle söyler. Bugüne dek hiç alkol ve uyuşturucu kullanmadım. Ama gece hayatını çok seviyordum. Arkadaşlarımı sevdiğim için geceleri onlarla o meyhane benim, bu gece kulübü senin tam yirmi altı yıldır dolaştığım doğrudur. Ama yalnız bir bardak bira içmişimdir yemeklerde su yerine ya da Coca-Cola. Öztürk Serengil basınla yıldızının barışmamasını ideolojik nedenlere bağlıyor. Bu kitabı biraz da kendisini savunmak için yazdığını söyler. İki olaydan bahseder Öztürk Serengil canını sıkan. Bunlardan bir tanesi bir film galasında annesi ve kız kardeşiyle bir fotoğraf çekilir ve ertesi günün gazetelerinde ve magazin basınında şöyle bir başlık çıkar. Öztürk Serengil yeni sevgilileriyle beraber diye. Bir başka olaysa kızı Seren Serengil'i İzmir Meryem Ana'ya götürür. Ertesi gün magazin basını şu başlığı atar. Kızını vaftiz ettirdi. Öztürk Serengil kendisinde beğendiği özellikleri şöyle sayar. Halkın kendisine gösterdiği otuz beş yıllık bir sevgisi olduğunu söyler. Azimli, inatçı, engin sabırlı, ödün vermeyen, kimseye boyun eğmeyen, yağ çekmeyen, kaypak olmayan, entrikacı olmayan ve başkasının arkasından konuşmayan birisi olduğunu söyler. Peki zaafları mı ne? Bunu yine kendi ağzından dinleyelim. Bakın diyor, kavgacıyımdır. Kel kafam atarsa hemen sokak adamı oluveririm. Küfürbazım, serseri ruhluyumdur. Orospulardan hoşlanırım. İlla para vererek yattığım karıdan zevk alırım der Öztürk Serengil. Magazin hakkında şunlardan bahseder. Aslında Türkiye'deki magazin basını dolu düzgün gitmekte, önüne gelene çamur, iftira atmakta, güya tiraj hesaplamaları yaparak artistleri pırasa gibi doğramaktadır. Bu basın terörüne dur diyecek bir merci çıkmadı daha. Yalnız parayı bastıran, yağı çeken, etekleri kaldıran kurtuluyor bu savletten bir süre. Bir insanı korumak istediler mi önlerine çıkanı devirirler. Sinema ve sahne, gazino artistleri birer kukladır bunların ellerinde. Kadınlar ya sapık ilişkilere girmek ya da gebermek zorundadırlar. Şimdilerde magazin basınında zürafa, parantez içerisinde sevici dediğimiz türden iki üç yazar türedi. Bunların kepazeliğini kim yazacak dersiniz? Kimse. Şimdilik susuyorum diyor.
Curcuna seksen üç olayından bahsedelim şimdi. Öztürk Serengil, Gülünüz Güldürünüz adında T R T'de bir güldürü komedi programı yapar. Programın yapımcılarından birisi formatta değişiklikler yapmaya çalışır ve bundan kendine pay çıkarmaya çalışır. Bunun sonucunda da Öztürk Serengil ile büyük bir kavga ederler ve bu kişi işinden istifa eder. Fakat bu olay burada bitmez. Magazin basınından birçok kişiyi tanıyan bu kişi olaylı, olayları sindiremez ve Öztürk Serengil'e çekimler sırasında komplo kurulur. Topluluk önünde kendisine kışkırtıcı laflar edilir ama usta oyuncu durumu fark eder, karşılık vermez. Ama buna rağmen on yedi gün boyunca tüm basın üstüme çullandı der. Curcuna olayından ise başına gelenleri şöyle anlatır. Curcuna için koparılan fırtına gazino anlaşmamı mahvetmiş, açtığım gazino bütün çabalarıma karşın batmış ve gırtlağa kadar borca sokmuştur beni. İcra dairelerinin bir numaralı abonesi durumuna gelmiş bulunuyorum. Gelen memurlar evde hangi eşyayı haczedeceklerini şaşırıyorlar. Onlar durumuma benden çok üzülüyorlar. Boş verin, siz görevinizi yapın diyorum. Allah'ıma inanıyorum, hamdü senalar ediyorum, direniyorum. Allah beni sınıyor diyorum. Maneviyatımı hep yüksekte tutuyorum. Bir zamanlar kapımı aşındıranların şimdi hepsi toz oldular. Son üç yıldır hayat bana iki üniversite daha bitirtti. Elinden tutup gazinolara çıkardıklarım, ödeyemediği ev taksitlerini karşıladıklarım, yıllarca kambur gibi sırtımda taşıdıklarım neredesiniz? Ha neredesiniz derken sakın yardım, yardım umduğum sanılmasın. Ben yardım ettiğimden yardım almam. Ama size nankör bile demeyeceğim. Çünkü bu krizi Allah'ın inayetiyle er geç atlatacağım.